Sevgili arkadaşım, kanalıma hoş geldin. 3-4-5 AYT Soru Bankası ile beraberiz. Neredeyiz? Trigonometri 2 ÖSYM tadında sorularla birdeyiz sevgili arkadaşlar. Video için beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutma. Bu konuda yapıcı eleştirilerini yorumlarda da bekliyorum açıkçası. Hemen gel birinci soruya başlayalım. Trigonometri bize geometri de istiyor. O zaman geometri ile beraber bu soruya bakalım. Şimdi kotanjant y 3 bölü 5'miş arkadaşlar. Şimdi her biri 3 tane eş dikdörtgen kullanılıyor. Bak, dikdörtgenlerin eş olduğunu vermiş. O zaman kotanjant y dediğimiz komşusu üçgen 3K, karşısı nedir? 5K. Şimdi hocam bunlar eşse, eş değil mi? Eş. O zaman bu dikdörtgenin uzun kenarı burada 3K ise burası da ne yapacak? 2K yaptı. Demek ki kısa kenarımıza 2K diyebiliriz. Geldik. Gerek var mıydı? Gerek yoktu aslında. Tanjant x'i istiyor. Şimdi burası 3K olduğuna göre burası da 3K mıdır? Evet. O zaman burada 6K var. Burada ne var? 5K var. O zaman tanjant dediğimiz nedir? Karşıda 5K, komşuda 6K. O zaman K'lar gidecek. Cevabımız ne geldi? A seçeneği geldi arkadaşlar. Geldik. Hangi A değerinin bulunacağı kümenin eleman sayısı sıfırdan farklıdır diyor. Kosinüs eksi 30. Burada içeride yutuyoruz kosinüsümüzü. Kosinüs 30 derece. Şimdi kosinüs 30 derecemiz. Bunu nereden bileceğiz hocam? Yok vardır yoktur. Nasıl bileceğiz? Kosinüs 30'umuz nedir? Şöyle diyebiliriz. Kosinüs 30 değerimiz büyük. Kosinüs 45 değerimiz büyük. Öyle de düşünebiliriz. Kosinüs 30 değerimiz daha büyüktür. Kime göre? Kosinüs 45 değerimize göre. Yani ben şöyle diyebilir miyim? Kosinüs 30 bölü kosinüs 45 eşittir kosinüs A. Hocam ne yorum getirebiliriz burada? Değerleri bilmiyor olsak bile hocam 45'i biliyorum falan. Aslında buradaki tüm değerleri de bilebiliriz ama sana burada tam olmayacak bir değer olmasını hesaba katıyorum. Yani kos atıyorum orada 40 yazdı veya 50 yazdı veya 65 yazdı. Nasıl düşüneceğim? Şöyle düşüneceğim arkadaşlar. Burada kos 30 sa burada kos 45. Kim daha büyük? Kos 60 daha büyüktür. Kime göre? Kos 45'e göre. O zaman büyükten küçüğü böldüğümüzde kos A ne oluyor? Birden büyük olur. Ama kosinüs A hiçbir zaman nedir? Birden büyük olmaz. Ben sana bu yöntemle bu şekilde gidelim. Burası eksi. O zaman eksi sinüs 45. İçeridekini dışarı alıyordu. Sinüs A değeri de 1 bölü 2. O zaman burası da eksi kök 2 bölü 2'dir. Eşittir sinüs A çarpı 1 bölü 2. Her tarafı 2 ile çarparsak bunlar gider. O zaman sinüs A değerimiz eksi kök 2 oldu. Peki sinle alakalı ne biliyorsun? Eksi 1 ile 1 arasında ama eksi kök 2 eksi 1'den daha küçük değer olduğu için maalesef bu da ne yapmayacak? Olmayacak.
Geliyorum eksi tanjant 60, yani eksi tanjant 60 yazabilirsin. Tanjant 60 değerimiz de nedir? Kök 3 eşittir. Tanjant A çarpı tanjant 30. Tanjant 30'umuz da nedir arkadaşlar? 1 bölü kök 3. Şimdi karşılıklı çarparsam o zaman eksi 3 eşittir tanjant A olur. Tanjant için herhangi bir sınırlama var mı? Yok hocam. Tanjant her türlü değer alabilir. O yüzden eksi 3 de bunlardan biri olabilir diyeceğiz. Cevabımız E'dir. Diğerlerinde çözüm kümemiz yok. BCD'ye X demiş sevgili arkadaşlar. ADC X artı Y. Buna göre demiş X açımızın değil sinüs Y'yi sormuş. Şimdi geliyorum sinüs Y açısını bulabilmek için. Burası dikse o zaman ben buradan bir dik indiriyorum. Şu şekilde tam D noktasından bu noktaya bir dik indirelim seninle. Dik inince ne olacak? Burası 3 olur. Burası 8 olur. Burası ne olur? 6 olur. O zaman burası da ne olur? 10 olur. Burası ne olur? 90 olur. Şimdi burası ne olur? Burası x ise 90 derece buraysa burası da ne olur? 90 eksi x oldu. Şimdi o zaman x artı y değerim 90 artı 90 eksi x'e eşit. O zaman bunu karşıya attığımda 2x artı y değerim 180'dir. O zaman y değerimiz arkadaşlar 180 eksi 2x'tir. Benden sinüsü mü soruyor? O zaman her tarafın sinüsünü alırsam sinüs 180 eksi 2x. Tabii ki 180'de isim değiştirmiyor. İşaretimiz ikinci bölgeye denk geliyor. Sinüs 2x eşittir. O zaman benden sinüs 2x istiyor. Yani sinüs y dediğinde de. O zaman sinüs 2x de nedir? 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x'tir. X'e geliyorum sevgili arkadaşlar. Karşıda kim var? <clears throat> 6. Pisagor'da 10 var. Kosinüse geliyorum. Komşuda 8 var. Pisagor'da 10 var. O zaman bunları çarptığımızda şöyle bir sadeleştirelim de burayı. 3 bölü 5, 4 bölü 5. O zaman 2 çarpı 3, 6, 6 kere 4'ten 24, 5 kere 5'ten de 25. O zaman cevabımız ne gelecek arkadaşlar? E seçeneği. <clears throat> Tanjant 2x'ten bahsetmiş. Şimdi eş 6 tane üçgen. Buraya dikkat et. Buraya ben 1, 1, 1 verirsem o zaman bir uzun kenar 3, 3 yaptı. Şimdi bak buraya geliyorum. Bunun tamamına A dersem şu küçük yere B derim. Bak tamamına, yani şuranın tamamını karalıyorum. Şu küçük yer B. O zaman benim x artı b değerim A ise o zaman x değerim A eksi B'ye eşit. Benden kotanjant 2x'i istiyor. Biz ne yapalım? Önce bir bunun bir tanjantını bulalım değil mi? Tanjant x nedir?
Tanjant A eksi B'ye eşittir. O zaman tanjant A eksi B formülü nedir arkadaşlar? Tanjant A'dan tanjant B'yi çıkartıyoruz. Sonra da tanjant A ile tanjant B'yi çarpıyoruz. Şimdi tanjant A büyük üçgende. Buradaki karşılık nedir? 3. Karşıda 3 var. Komşuda ne var? 6 var. Yani tanjant A değerim 3 bölü 6'dır. Sonra tanjant B'yi görmeni istiyorum. Burası 3'tü. Şimdi geliyorum şu üçgende. B'miz burada 3, 3, 6. Burası 9. Burası da nedir? 3. O zaman tanjant B'miz de 3 bölü 9'dan burası ne geldi? 1 bölü 3. Burası ne geldi? 1 bölü 2. Şimdi yerine yazalım. Tanjant A'mız 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 bölü 1 artı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 3. O zaman bunun paydalarını bunu 3 ile bunu 2 ile genişletirsek 1 bölü 6 bölü 1 artı 1 bölü 6. Burayı paydasına eşitlersek 7 bölü 6. Ters çevirdim. 6 bölü 7'den 1 bölü 7 geldi. Yani tanjant x değerim 1 bölü 7. Hadi tanjant 2x'i bulalım buradan. 1 bölü 7 ile 1 bölü 7'yi topluyorsun. 1 bölü 1'den 1 bölü 7 ile 1 bölü 7'yi çarpıyorsun. Yukarısı ne yaptı? 2 bölü 7 yaptı. Buraya geliyorsun. 1 eksi 1 bölü 49. 1'den 1 bölü 49 çıkartırsan 48 bölü 49. Ters çevir. 49 bölü 48 olarak yazıyoruz. Şimdi işlem burası. Bu 7'ler burada 7 kaldı. Bununla da bunu sadeleştik. 24. Yani 7 bölü 24. Ama bizim bulduğumuz tanjanta göreydi arkadaşlar. Bizden kotanjant 2x'i istiyor. O zaman bunu ters çevirdiğimizde 24 bölü 7 olacak. Umarım açıklayıcı olmuştur sizler için. Geldik 5. soruya. X ve Y ve Z birer dar açı olmak üzere demiş. Sinüs x 1 bölü kök 3, kotanjant y kök 2. Buna göre x artı y 90 demiş. Şimdi kotanjant bakalım 90 derece olur mu? Şimdi sinüs x 1 bölü kök 3. Yani aslında sinüsü burası 1, burası kök 3 ise Pisagor'u kullanırsak karşısı 1, Pisagor 3. O zaman burası ne geldi? Kök 2. Kotanjant y'de ne geldi? Kök 2'ymiş. Kotanjant y burada kök 2 yapan nedir? Komşu bölü karşıdan x'tir. Yani x artı y 90 değil, x ile y birbirine eşit. Kosinüs z kök 2 bölü kök 3. Bakıyorum kosinüs z burada hangi değerin kosinüsü kök 2 bölü kök 3 yapar? Dikkat et bak, x'in komşusunda kök 2 var. Pisagor'un da kök 3 var. Yani aslında x de nedir? Z'ye eşittir. O yüzden burası da yanlıştır. Hangileri doğru? Yalnız 2 doğrudur diyoruz. Geldik düzgün altıgen ve dikdörtgen vermiş. Tanjant x ifadesini istiyorlar. Şimdi geliyorum. Buranın 60 derece olduğunu ve buranın 30 olduğunu biliyorsam burası 1 ise burası 2'dir. Burası da kök 3'tür. O zaman bu üçgende her bir noktada bu geçerli. Peki onu bilebiliyoruz. Başka ne biliyoruz hocam? Eğer bu altıgende buradan geçiyorsa burayı ne yapacak? İki eşit parçaya bölecek. Burası 60'tır. Bunu biliyoruz. Başka ne biliyoruz hocam? Başka şu açıyı bulabilir miyiz acaba? Bunun derdine düşelim. Bakalım. Orası da nedir? Benim şu uzunluğum burası 2 ise burası 1, burası kök 3. Burası 2, burası 1, burası da kök 3. 60 yani altıgenin iç açısı dış açısından yaptık. Burası 2'dir. Geliyoruz. Başka o açıyı bulabilecek bir değer şu an için elde edemedim açıkçası. DLK'da bir dikdörtgenmiş. O zaman burası nedir? 2 değil midir? 2. Burası 4. O zaman burası da 1. Bak şimdi üçgenimizin kenarları çıktı. Burası 2 kök üçgen. Burası ne geldi? 4 geldi. Şimdi burası 2 kök üçgen, burası 4 geldi. O zaman ben buraya A dersem A ile 60'ın toplamı x'tir. O zaman ben neyi bulayım? Tanjant x mi istiyor? O zaman tanjant x değerim aslında tanjant 60 artı a'ya eşit. O zaman şimdi tanjant 60 artı a'yı bulmak ne demek? Tanjant 60 değeriyle tanjant a'yı toplayacağız. Bölü 1 eksi tanjant 60 değeriyle tanjant a'yı çarpacağız. Tanjant 60 kök 3'tür. Artı tanjant a değeri karşıda kim var? 2 kök 3. Komşuda kim var? 4 var. O zaman sadeleşirse kök 3 bölü 2 bölü 1 eksi kök 3 çarpı kök 3 bölü 2. O zaman burayı 1 ile 2 kere kök 3, 2 kök 3, kök 3 ile ekledik. O zaman 3 kök 3 bölü 2 bölü buraya geldim. 3 kök 3 kök 3 daha 3 yapar. 1 eksi 3 bölü 2. Bunun da eksi 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz sevgili arkadaşlar. O zaman bunu ters çevirdik. Eksi 1 bölü 2, 2 diye yukarı çıktı. Eksi 2 bölü 1'den 2'ler sadeleşecek. O zaman eksi 3 kök 3 cevabıyla da E seçeneğini işaretleyeceğiz. F bileşke 2 diyor. Yani F'in içerisine 2 yazmamızı istiyor. Yazalım bakalım. G2 yazdık buraya. Buraya 2 yazdık. Yani F sinüs ne yapıyor o zaman? Sinüs şöyle G2 yazıyorum. G2 değerim nedir?
Ark kotanjant x gördüğümüz yere 2 yazdığımız için ark kotanjant 2'dir. Şimdi ark kotanjant 2, o zaman sinüs içerisine yazdığımızda 2 çarpı ark kotanjant 2 değerini istiyor bizden. Yerine yazdık. X gördüğümüz yere G'den çıkanı yerine yazdık. Şimdi ne yapıyorduk biz burada? Hemen şunu işaretliyordum. Yani şunu diyordum. Buna A dersem aslında yer değiştiriyoruz. Kotanjant A değerimiz 2'ye eşit. Kotanjant A değerimiz. O zaman ben buna A mı demiştim? Benden ne istiyor aslında? Sinüs 2A'yı istiyor. O zaman kotanjant A'nın 2 olduğu bir üçgen çizelim buraya. Buraya A diyelim. Bu komşusu 2 iken karşısı 1 olacak. Pisagor'dan da burası kök 5 olacak arkadaşlar. Sinüs 2A nedir? 2 çarpı sinüs A çarpı kosinüs A. O zaman 2 çarpı sinüs 1 bölü kök 5, komşusu 2 bölü kök 5. O zaman 2 kere 2'den 4, kök 5 ile kök 5'i çarptım 5. O zaman cevabımız 4 bölü 5 olacak. Geldik 8'e arkadaşlar. Böyle bir ifadede hemen bir payda işlemesi yapalım. Bunu cos 10'la, bunu da nedir? Sin 10'la çarpalım. Yukarıyı çarparsak cos 10 eksi aynı payda bileşkesinde paydaşı olduğu için direkt aynı payda da varmış gibi burası da nedir? Cos 10 çarpı sin 10. Şimdi kök 3 gördüğümüz yere ne yazıyorduk? Tanjant 60, yani sin 60 bölü cos 60. O zaman burada şöyle bir durum oldu. Cos 10 eksi sin 60 bölü cos 60 eksi çarpı sin 10. Bu cos 60'ı burayla çarpıyorum o zaman. Cos 60 çarpı cos 10 eksi sin 60 çarpı sin 10. Payda da ne var? Cos 60 var. Sonra başka ne var? Şuralar var. Daha ben buraları yazmadım. Üst tarafı yaptım şu an. Bakıyorum cos 60, cos 10, sin 60, sin 10. Burası nedir? Bildiğiniz kosinüs diyorum. Toplam farktan eksi yazıyorsa artı yazacağız. O zaman kosinüs 70 derece oldu. Bölü cos 60 sin 30'da eşittir. Sin 30'da nedir? 1 bölü 2'dir. Bölü bir de ne var burada? Kosinüs 10 çarpı sinüs 10 var. Şimdi bu 2 geldi. Buraya çarpalım. Yukarıya geldi. Şu 1 bölü 2 yukarıya. Yani şunun yanına gelse 2 çarpı cos 70 derece bölü cos 10 çarpı sin 10. Buradan herhangi bir değer verebilir miyiz? Aklımıza ne geliyor? Sadece bunu sin yaparsın. Burası nedir aslında sevgili arkadaşlar? Sin 20'dir değil mi? Sin 20. O zaman şöyle yapabilir miyiz? Ben burayı 2 ile çarparsam burası ne olur? 2 çarpı cos 10 çarpı sin 10. O zaman burası sin 20 yaptı. Bu 2'yi burayla da çarpacağım.
O zaman cos 70'im sin 20'ye eşit olduğu için sadeleşecek. O zaman 2 çarpı 2'den de cevabımız E seçeneğidir. Geldik 9. soruya. Doğru sıralaması nedir diyor. X artı Y sinüs Y eksi Z X eksi Z. Şimdi değer verebilir miyiz hocam? Değer verebiliriz. Yani buraya ben mesela 170 desem, buraya 160 desem, buraya da 100 diyelim mesela. O zaman x artı y, x ile y'yi toplarsam ne olur? Sinüs 330 derece oldu. Gerçekten böyle sorular da var arkadaşlar. Yani illa değer vermeden olmaz mıydı hocam? Değer verin geçin ya. Y'den z'yi çıkardım. Buna 160, buna 100 dedim. O zaman bunu çıkartırsam sinüs 60 derece. Geliyorum x'ten z'yi çıkartıyorum. X'ten z'yi çıkarttığımda da nedir? Sinüs 70 derece. Şimdi öncelikle 330'a baktığınızda 4. bölgede ve sinüsün eksi olduğunu biliyoruz. Sin 60 ve sin 70 pozitif. O zaman bu işin en küçüğü A'dır. Önce bir orada anlaşalım. Sonra sin 60 mı büyük, sin 70 mi? Arkadaşlar sinüs 90 derece 1'e eşittir. Burası sinüs 90'dır. Demek ki 90 bu işin nirvanası. 90'a yaklaştıkça sinüs değerlerim ne yapacak? Artacak. O yüzden burada sinüs 70'im sinüs 60'tan daha büyüktür. C B'den büyük, o da nedir? A'dan büyük diyeceğiz sevgili dostlar. Böylelikle ÖSYM bir nolu testi de çözmüş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.